Etkinlik bölümümüzde ilk sorumuza baktığımızda kelimeler verilmiş, kelimelerden kavram haritası oluşturulması istenmiş. E, kalıtım dediğimiz bilimde biyolojinin alt bilim dalı olan genetiktir. Kalıtım mekanizmalarını açıklayan ilk çalışmaları yapan bilim adamımız Mendel'dir. Mendel yasaları benzerlik yasası, bağımsız dağılım yasası ve e, ayrılma yasasıdır. Çaprazlamalar tek karakter açısından yapılan çaprazlamaya monohibrit, iki karakter açısından yapılan çaprazlamaya dihibrit, baskın fenotipin genotipini belirlemek için yapılan çaprazlamaya ise kontrol çaprazlaması denir. İkinci etkinliğimizde numaralı kısımların neler olduğu sorulmuş kromozomda. Bir numaralı yapı kromozomların bulunduğu bölgeyi yani lokusu göstermekte. Büyük A ile gösterilen baskın aleli göstermektedir. Küçük a ile gösterilen ise çekinik aleli göstermektedir. Bunlar birbirinin karşılıklı bölgelerinde bulunan alellerdir. dört numara ile ise homolog kromozomlar gösterilmiş olur. Üçüncü etkinliğimizde doğru yanlışlarla çıkışın bulunması istenmiş. Özelliklerin bir kuşaktan sonraki kuşaklara aktarımına kalıtım denir. Doğrudur. Bireyler arasında çeşitlilik gösteren kalıtılabilir özelliklere karakter denir. Doğrudur. Bir karakteri belirleyen baskın ve çekinik genler için farklı harfler kullanılır denilmiş. Yanlıştır. Farklı harf değil, aynı harfin büyük ve küçük olanları büyük A, küçük a gibi kullanılır. Bu durumda ikinci çıkış doğru olur. Dördüncü etkinliğimizde grafik verilmiş dağılımlar, oluşan tohumların fenotip çeşit ve oranları verilmiş. Buna göre dikkat edersek bireylerin dağılımlarına dokuz, üç, üç ve bir oranı, yani dihibrit çaprazlamada elde ettiğimiz oranlar görülmektedir. Çaprazlanan bireylerin genotipleri bu durumda bakarsak büyük A, küçük a, büyük B, küçük b bir birey, yine kendisi gibi melez olan büyük A, küçük a, büyük B, küçük b bir bireyle çaprazlanmış demektir. Oluşan sarı buruşuk bireylerin genotiplerini yazınız demiş. Bireylerin sarı olması için büyük A, büyük A olması ya da büyük A, küçük a olması gerekmektedir. Buruşuk olmaları için çekinik özellik olduğu için yanında küçük b, küçük b olmalıdır. Dolayısıyla oluşabilecek iki e, birey bunlar olmuş olur. Oluşan yeşil buruşuk bezelyeler, yeşil olmak küçük a, küçük a, buruşuk olmak küçük b, küçük b. Başka bir ihtimal söz konusu değildir. Yapılan çaprazlama çeşidi sorulmuş. Biz bu çaprazlamaya en başında da dihibrit çaprazlama dedik.
Dolayısıyla yazabiliriz. Oluşan yeşil düzgün bezelyeler. Yeşil olmak için e, küçük a küçük a olması gerekmektedir. Düzgün olmak için büyük B büyük B olabilir yanında ya da küçük a küçük a'nın yanında büyük B küçük b de olabilir. Baskın özellik çünkü düzgün olmak. F şıkkına baktığımızda çaprazlanan ata bireylerden birisi iki karakterce çekinik bireyle çaprazlanırsa oluşan bireylerin genotipleri sorulmuş. Dolayısıyla büyük A küçük a büyük B küçük b olan bir birey iki karakter bakımından da çekinik, yani küçük a küçük a küçük b küçük b bir bireyle çaprazlanırsa ne olur diye sorulmuş. Bireyler büyük A küçük a olabilirler. Bunun yanına e, büyük B küçük b gelebilir. Büyük A küçük a olabilirler. Yanına küçük b küçük b gelebilir. Küçük a küçük a olabilirler. Yanına büyük B küçük b gelebilir. Ya da küçük a küçük a olurlar. Yanına küçük b küçük b gelebilir. Olasılıkları yazdık. Oluşan sarı düzgün bireylerden hangisi küçük a küçük a küçük b küçük b bir bireyle çaprazlanırsa tüm tohumların sarı olması ve düzgün olması istenmektedir. O zaman saf bir birey kullanmalıyız. Arı döl büyük A büyük A büyük B küçük b bir bireyle çaprazlarsak her durumda oluşan bireyler sarı olur ve düzgün taneli olurlar. Beşinci etkinliğimizde tablo verilmiş. Tablodaki kelimeler, harfler kullanılarak aşağıdaki soruların cevaplanması istenmiş. Buna göre bakarsak hangisi bir karakterin diploid canlıda aynı alellerin bulunması durumudur? Aynı alellerin bulunmasına biz e, homozigot deriz, yani K ile ifade edilmiş. Hangisi homolog kromozomlarda alel genlerin bulunduğu bölgedir? Alel genlerin bulunduğu bölgeye lokus deriz, A ile ifade edilmiş. Hangisi kuşaklar arasında benzerlik ve farklılıkların ortaya çıkmasını açıklayan biyolojinin alt bilimidir denilmiş. Alt bilim genetiktir, B ile ifade edilmiş. Hangisi diploid canlılarda iki çeşit gamet oluşturur denilmiş. İki çeşit gamet heterozigot bireylerde oluşur, yani J ile gösterilmiş. Hangisi bir kromozom üzerinde bulunan birden fazla gene e, ne denir denilmiş. E, bu durumda bir kromozom üzerinde birden fazla gen varsa bağlı genlerdir. I ile ifade edilmiş. Hangisi özelliklerin bir kuşaktan bir sonraki kuşağa aktarılmasına denilir denilmiş. Kalıtım kelimesinin karşılığı istenmiş. G ile gösterilmiş. E, hangisi ana hücrenin kromozom sayısının yarısına eşittir denilmiş. Gametler ana hücrenin kromozom sayısının yarısına eşittir. E, hangisi anne babadan gelen büyüklük ve e, şekilleri aynı olan, karşılıklı aynı lokuslarda aynı özelliğe ait aleller bulundurur denilmiş. E, bu da e, baktığımızda H ile ifade edilen homolog kromozomlardır.
Hangisi bir karakterin kalıtımından sorumlu gen çeşitlerinin her birine denilir denilmiş. Bu da alel geni ifade etmektedir. D ile gösterilmiş. onuncuya baktığımızda hangisi baskın fenotipli bir bireyin genotipinin homozigot mu heterozigot mu olduğunu anlamak için yapılır denilmiş. Kontrol çaprazlaması ifadesi buna uyar. I ile gösterilmiş. Hangisi canlının dış görünüşünü ifade eder? Fenotip kavramı C ile gösterilmiş. Bireyin genlerin tümüne de genotip deriz. Bu da F ile gösterilmiştir. Altıncı etkinliğimizde doğru yanlış sorulmuş. Yanlışların düzeltilmesi istenmiş. Buna göre bakarsak bireyler arasında çeşitlilik gösteren, kalıtılabilen özelliklere gen denilir denilmiş. Gen denilmez, karakter denilir. Yanlıştır bu ibare. Bir karakteri belirleyen baskın ve çekinik genler için aynı harfin büyük ve küçüğü kullanılır denilmiş. Doğrudur. Heterozigot genotip diploid canlıda bir karakteri belirleyen alellerin aynı olması durumu denilmiş. Yanlış. Bu homozigot tanımıdır. Dolayısıyla homozigot diye düzeltelim. Mendel'e göre her bir karakterin alelleri bağımsız olarak gametlere geçer denilmiş. Doğrudur. Birden fazla karakterin kalıtımında alel genler birlikte aktarılarak gametlere geçer denilmiş. Yanlıştır. Birlikte aktarılmazlar. Bağımsız aktarım söz konusudur. Birlikteyi düzeltelim. Bir karakter bakımından heterozigot genotipli bireyler iki çeşit gamet oluşturur denilmiş. Heterozigot bireyler iki çeşit gamet oluşturur. Doğrudur. Büyük A, küçük A gibi. Bir karaktere ait aleller aynı kromozom üzerinde bulunur denilmiş. Ee, yanlıştır. Aynı değil. Ayrı kromozomlar üzerinde bulunur aleller. Bunu ayrı diye ya da farklı diye düzeltmek lazım. Kendileştirme bireyin kendisiyle aynı genotipte başka bireyle çaprazlanmasıdır. Doğru. Ee, P R genleri bağlı ise e, bu genotipli birey crossing over yokken dört çeşit gamet oluşturur denilmiş. Baktığımızda bireye üç tane şey bulunmakta. E, melez bulunmakta. P R genleri bağlı sadece. Dolayısıyla bağlı genleri birlikte sayacağız. O zaman iki üzeri iki üzeri iki eşittir dört çeşit, yani doğru olmuş olacak bu da. Devam ettiğimizde dihibrit çaprazlama sonucunda sekiz çeşit e, fenotip oluşur denilmiş. E, dihibrit çaprazlamada dokuz üç üç bir oranı çıkmaktaydı. Dolayısıyla sekiz değil e, dört çeşit oluşmakta. Alellerin homolog kromozomlar üstünde karşılıklı bulundukları bölgelere lokus denir. Doğrudur. E, Bir gamet, e, gametler ana canlının kromozom sayısının iki katı kadar kromozom taşır denilmiş. Yanlıştır. İki katı değil, e, yarısı kadar kromozom taşırlar. E, her gamette bir karakterle ilgili bir alel bulunur. Doğrudur. Gametlerde tek alel bulunur. Bir karakter bakımından heterozigot genotipli birey dört çeşit gamet oluşturabilir. Bir karakter bakımından heterozigotsa birey iki çeşit büyük A, küçük a. Dolayısıyla dört ibaresi burada yanlış olmuş olur. iki olmalı. Son olarak fenotipte baskın bir özelliğin genotipini belirlemek için yapılan çaprazlamaya kontrol çaprazlaması denir. Doğrudur. Yedinci soruda soruları çözerek bulduğunuz cevapları giriş kısmından itibaren takip ederek doğru çıkışa ulaşınız denilmiş. Buna göre baktığımızda ilk soruda beş karakter bakımından heterozigot e, genotipli birey kaç çeşit gamet oluşturur denilmiş. iki üzeri beş eşittir otuz iki olmalı. O zaman otuz ikiden başladık. Monohibrit çaprazlama sonucunda kaç çeşit fenotip oluşur denilmiş. Tek bir karakter için baskın e, ya da çekinik birey oluşacağına göre iki çeşit gamet oluşmalı. ikiden devam ediyoruz yolumuza. E, genotipli birey kaç çeşit gamet oluşturur denilmiş. A'lardan iki, B'lerden iki, D'lerden iki. Dolayısıyla iki, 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 sekiz yapar ya da basitçe iki üzeri üç, sekiz de diyebiliriz. E, sekiz çeşit gamet oluşturur. Genotipli bireyin gameti oluşturma ihtimali sorulmuş. E, büyük A zaten gelecek. Küçük B'nin gelme ihtimali bir bölü iki. E, büyük C'nin gelme ihtimali bir bölü iki. Küçük D zaten gelecek. O zaman bir bölü dört yapar. E, bir bölü dörtten devam edelim. E şıkkına baktığımızda dihibrit çaprazlama sonucunda kaç çeşit fenotip oluşur denilmiş. Dihibrit çaprazlamada dokuz üç üç bir oranından dört çeşit fenotip oluşmaktaydı. Her karakter için ikişer çeşit olduğuna göre iki çarpı iki dört çeşit de diyebiliriz. dörde devam edelim. İndiğimizde F şıkkında bireyin kendileştirmesi sonucunda kaç çeşit genotip oluşur denilmiş. A'lardan dolayı e, büyük A büyük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A üç çeşit. B'lerden dolayı aynı durum geçerli üç çeşit. üç çarpı üç dokuz yapar. dokuzdan devam edelim. G şıkkına baktığımızda gametinin crossing over varken oluşturma ihtimali nedir diye sorulmuş. Bizden istenen gamet bu. E, crossing over varsa e, baktığımızda e, büyük A gelme ihtimali e, normalde bağlı olan genlere bakarsak bir bölü iki, e, bir bölü iki B'lerden, C'lerden bir bölü iki, o zaman bir bölü sekiz ihtimal olmuş olur. Crossing over varken bunun oluşma ihtimali. Bu da bizi bir bölü sekizden itibaren ikinci çıkışa ulaştırmış olur.
Sekizinci soruda terimlerin bulunup sorularının yazılması istenmiş tanımları. A'daki kelimeye baktığımızda kelime lokus. Lokus, e, kromozomlar üzerinde genlerin bulunduğu bölgelere verilen isimdir. B'ye baktığımızda gen kelimesi görülmekte. Gen, kromozomların kalıtsal bir karakterin oğul döllere aktarılmasını sağlayan bölümüdür. Alel kelimesi e, verilmiş e, C şıkkında. Alel ise bir karakterin kalıtımdan sorumlu gen çeşitlerinin her birine verilen isimdir. E, baktığımızda D'ye fenotip kelimesi istenmiş. Fenotip canlının genleri ve dış çevrenin etkisiyle oluşan görünüşüne, dış görünüşüne verilen isimdir. E'ye baktığımızda genetik terimi sorulmuş. E, kalıtsal özelliklerin nesillerden nesillere nasıl aktarıldığını inceleyen bilim dalıdır genetik. E, F'ye baktığımızda Mendel sorulmuş. Genetikle ilgili çalışmaları, ilk çalışmaları yapan bilim adamı kimdir sorusunun cevabı olur. Yine G'ye baktığımızda genotip terimi sorulmuş. Genotip ise canlının sahip olduğu genlerin tamamına verilen isimdir. H'ye baktığımızda ise kalıtım e, terimi istenmiş. Kalıtımın sorusu da özelliklerin bir kuşaktan sonraki kuşağa nasıl aktarılmasına, e, aktarımının incelenmesine kalıtım denilir. Bir özellik bakımından babanın heterozigot olduğu bilinmekte. Yani büyük A küçük A'ymış baba. Ee, annenin bu özellik bakımından homozigot çekinik genotipte çocukların oluşması için ne olması gerektiği ya da heterozigot olma ihtimali sorulmuş. Homozigot çekinik genotipli çocuklar demek küçük a küçük a demektir. Küçük a küçük a çocukların olabilmesi için birini buradan aldığını düşünürsek anneden de e, mutlaka küçük a gelmelidir. Dolayısıyla küçük a geleceğini düşünürsek büyük A küçük a olabilir anne ya da küçük a küçük a olabilir. Bizden istediği annenin heterozigot olma ihtimalidir. Bu da iki ihtimalden biri, yani bir bölü iki olmuş olur.